Memleketin gerçek gündemine, cep gündemine bir bakalım. Cebimizdeki durum ne söylüyor? Yani zamlar almış başını gitmiş. Geçinmek o kadar zor ki gerçekten. Hele ki asgari ücretteyseniz. Asgari ücret diye adını koymamıza bakmayın. Artık hepimizin gerçeği bu, ortalama ücret haline gelmiş durumda. Asgari yani oran olarak da aslında yani memleketteki maaşların durumuna baktığınızda oran olarak da asgari olması gerekiyor da memleketin gerçeği oran olarak da ortalama ücret haline almış durumda. Yani on yedi bin iki değil de hadi deyin ki yirmi bin lira maaş alan biri var. Yani asgari ücretlinin yaşadığı zorluktan farklı bir şey mi yaşıyor? Farklı bir hayat mı yaşıyor? Yok öyle değil işte. Ama yani iğneden ipliğe her şeyde gelen zamlar var. Markete gittiğinizde raflarda o etiketler bir gün öncesi gibi durmuyor ne yazık ki. E böyle bir durumda ne olacak? E bir de asgari ücret değişmedi haliyle. Onun dışında her şeye gelen zam. Ama asgari ücret e, açlık sınırının altında seyretmeye de devam ediyor. Hatta gittikçe de altına doğru iniyor. Son duruma bir bakacağız. Açlık sınırı ve yoksulluk sınırı, o da dayanmış altmış dört bini geçiyor.
Zenginin üstüne koyuyor. Kat kat koyuyor. Gariban da kat kat alttan alttan gidiyor.
Ağır enflasyonun altında bu insanları da yormanın bir anlamı yok. Yani e, normal bir şekilde, normal bir seviyeye gelmesinde fayda var.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Açlık Yoksulluk Sınırı raporunu yayımladı. Ağustos ayında açlık sınırı yirmi bin dokuz yüz elli sekiz, yoksulluk sınırı altmış dört bin yüz elli yedi liraya yükseldi. Yılın ikinci yarısı için zam yapılmayan asgari ücret açlık sınırının üç bin dokuz yüz elli altı lira altında kaldı. Yoksulluk sınırı ise Ağustos ayında bin sekiz yüz elli beş lira daha arttı.
Açlığın bir alt daha şey safhası var mı? Ya da yoksulluğun. Ya da o tanımda tanımlıyorum şu an kendimi yani. Hani hiçbir şey alamamak, hiç yaşayamamak yani, anladın mı? Yaşayam çok adaletsiz bir durum var ortada yani. Skala çok adaletsiz bence.
Gıda harcamalarında ilk sekiz aydaki değişimde et, yumurta bin dört yüz seksen iki lira artarken süt, yoğurt ve peynirin de dokuz yüz yirmi yedi lira yükseldiği görüldü. Açlık sınırı yılın ilk sekiz aylık döneminde toplam dört bin dört yüz yetmiş beş lira, gıda dışı harcamalarında ilk yedi aylık döneminde on iki bin sekiz yüz elli dört lira artış gösterdiği görüldü.
Bizim maaşlar yatmadan bitiyor. Emekli maaşı zaten e, önceden aldığımız borçlara gidiyor.